Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemek tarifi, soslu biftek tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için üç tane kekikli biftek kullanıyorum. Kişi sayısına göre biftekleri arttırabilirsiniz. Bu arada sosumu hazırlıyorum. üç yemek kaşığı domates konservesi kullandım. Bir tane büyük boy domates, rendelenmiş domates kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı da domates salçası ekledim. bir su bardağı su ekliyorum. Tuzunu ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber ekledim. Karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Tencereyi ocağa aldım. İyice ısıttım. Döküm tencere kullanıyorum. Etleri mühürlüyorum öncesinde. Kızgın tencerede her iki tarafını da mühürlüyorum. Mühürlediğim etleri alıyorum tencereden. Tek tek hepsini mühürlüyorum. Mühürlediğim etleri tekrar tencereye alıyorum. Aynı tencereyi kullanıyorum. Tencereyi yıkamadım. Tekrar aynı tencereye etleri aldım. Etleri daha da lezzetlendirmek için bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Hazırladığım sosu üzerine döküyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Çok kısık ateşte otuz beş dakika pişirdim. Yalnız kaynaması durmasın. Ocağı kıstığınız zaman kaynaması devam edecek şekilde otuz beş dakika pişirdim. Pilav eşliğinde servis ediyorum. Üzerine tencerenin dibinde kalan sostan döküyorum. Soslu biftek tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.